Oran ve orantılarını öğreniyoruz.
Evet.
Her varlığı geometrik form içinde görmek durumundayız, değil mi?
Hocam bir de omuz hizalarımız aynı çizgide olmalıdır.
Hı.
Bir de kol, el aynı şeyde olmalıdır. Evet hocam.
Hı, omuzlar.
Hocam el, hocam el, kol, el, kol, bacak, ayak, cinali gibi çizgidir hocam.
Ha, çizgi, çünkü üç tane kütle var. Baş, gövde, kalça kütle var.
Evet hocam.
Diğerleri çizgi olarak, iskelet yani iskelet olarak gösterip kas ve kostüm giydireceğiz.
Evet. Hocam,
Geçtik portreye. Hadi portrede ister oradan anlat.
hocam ben şöyle alayım.
Hadi anlat, sen de çizdin çünkü.
Hocam şimdi kare.
İnsan anatomisi tamam. İnsan anatomisindeki detaylar neler? Portre.
Evet. Hocam detayları kaş, göz, kulak, burun, kirpik, dudak, saç.
Baş yani. O da portrenin detayları.
Evet.
Peki geçeceğiz onları da tek tek.
Mesela kareden kare ve daire hangisi bir, yani dairesel bir şekilde.
Bir kere her şeyi geometrik görecektik.
Evet.
Senin için böyle daire, silindir olarak çizmek mi daha kolay olacak? Yoksa küp, dikdörtgen, prizma gibi mi?
Evet. Hocam başlamadan önce bu böyle gördüğümüzde diyelim şunu 5 göz, 7 göz.
Neresi beş göz, neresi? Önce insan yüzünü, önce aldım kafatasını yuvarlak olarak aldım.
Evet. Evet.
Yani küre olarak aldım.
Üst kısmı yani kuzey tarafından 5 göz, doğu ya da batı yani 7 gözdür.
<laughs> Peki sen yön olarak görüyorsun, o da güzel. Üçe ayırdık yüzü.
Evet.
Saç dibinden kaşa kadar, kaştan burun altına kadar, burun altından çene altına kadar.
Burundan. Evet.
Neydi bir portredeki ölçü? Kanon diyoruz ona. O ölçü bir göz mesafedir. İki kaş arası genelde bir gözdür.
Evet.
Ha, çatık kaşlı insanlar var.
Hocam.
Diyoruz ya, onlar karakter çalışmaları. O karakter çalışmalarını ayrı yapacağız.
Hocam bir de biz bu resim terimini önden görmeye Fransızca'da fas deniyor.
Hmm. Fas deniyor. Evet, sen artık resim terimlerine de başladın öğrenmeye.
Mesela burada yandan görüyoruz. Bunu da profil.
Başını eğmiş. Ne oldu?
Evet.
Aksı eğildi. Burada aks dümdüz. Burada eğildi. Ne oldu o zaman?
Evet.
Kulağın yönü, ağzın yönü, yön değişti.
Evet.
Onun için dik ve yatay çizgilere, değil mi? Dik, yatay çizgilere hep dikkat edeceğiz. Peki, kaşları bir göz ölçü aldık.
Evet hocam.
Yüzü üçe böldük. Gözlerin yerini koyduk. Göz çukurlarının içinde gözler. Gözlerin yerini koyduk. Göz pınarından aşağıya indiğimizde işte burnun,
Evet. Burunumuzun sonu.
Burnumuzun yanları.
Gözümüzün pınarından aşağı doğru.
Dik indiğimizde, dik çizgiyle indiğimizde
Evet. Dudağımızın nerede biteceği gözükür.
göz bebeğinden aşağıya dik indiğimizde dudak kaslarına geliriz.
Evet hocam.
Göster kendinde. Göz pınarından şöyle dikey in, dikey in, ince olan hangisi?
Hocam şu.
Hı, hadi.
Hocam şöyle.
Göz pınarından indin, dikey burun bitimine. Burun bitimini verdi.
Evet.
Göz bebeğinden indin önden, tamamen dudak kasını verdi. Evet, bunu.
Hocam.
Şu buraya ne diyoruz? Burayı da dudak kuşu diyoruz.
Dudak kuşu.
Ha, çünkü onu da çizmek durumundayız değil mi burada?
Hocam.
Onu da böyle geometrik.
Evet.
Sen dikdörtgen prizma, yani yüzeyleri gösterir. Üst, yan, ön yüzeyleri gösterir prizmalar.
Hı hı.
Ama sen silindir çizimini tercih ettin. Hangisi size kolay geliyorsa onu yapın. Evet.
Hocam bir de şu kalemi alayım ben. Şimdi kaş ile burun arası, burunun daha doğrusu bittiği yer, bittiği yeri kulağımıza ekleriz.
Hı. Ha, bir ölçü daha çıktı, oran orantı. Kaş ile burun arasına kulakları koyuyoruz. İşte burada da yön değiştirdi.
Evet hocam.
Kulağın yönü.
Hocam kulağın sonunda da Y harfi var.
İçindeki şu içinde, evet, onu hatta o detay, portre detayları olarak onları ayrı ayrı haftaya işleyeceğiz.
Evet. Evet hocam.
Önce yüzü göster bana burada. Limonun üstünde çizdik ama siyah kalemimiz yoktu. Şöyle yüzü görelim. İşte üçe bölünmüş. İki kaş arası bir göz. Bu göz pınarından buruna inen dikte burun bitimi kanatları. Göz bebeğinden inen dik çizgide de dudak kasları, dudak bitimlerini görüyoruz. Şurada alnından, yani iki şey arasında şu yatayda 5 göz var ölçü.
Evet.
Kaşının arası bir göz, burası 5 göz. Saç dibinden çeneye kadar da 7 göz. Ölçü bu. Ölçü bu. Oran orantı. Peki hareket yaparken ne dedik? Limonda göster.
Evet.
Yukarıya kaldırdı kafa, gıdı gözüktü.
Göt gözüktü.
Kendinde de göster. Kaldırdın kafayı.
Göt gözüküyor burada.
Orası ense sıkıştı.
Gıt ağızda, evet.
Gıdı açıldı, genişledi çizgi.
Böyle yaptığımızda ensesine açıldı.
Öne indiğimizde ense açıldı çizgisi.
Gıt sıkıştı.
Gıdı sıkıştı. Evet, çünkü bu gıdıyı mutlaka portrede göstereceksiniz.
Evet.
Elindekinde baş hareketlerini yap. Profil dediğimiz olayı yap.
Yandan.
4'te 3 açılı nasıl görüyoruz? Tam önden yandan nasıl görüyoruz?
Hocam ben şöyle göstereyim.
İşte profil çizimlerini haftaya artık yapacağız. Bir saatimiz doldu çünkü. Orada baş hareketlerini limonda baş hareketlerini göster bana. Öne eğilsin. Ne oldu?
S.
Tepesini, saç tepesini gör.
Evet.
Ey kafanı böyle buradan saç tepesini gördüm. Kafayı kaldırdı, gıdıyı gördüm. Tam tepeden bakarsan bakış açına göre. Şurada çizdin sen.
Şey bu.
Sen çünkü ana şeylere meraklısın sen.
Evet, burun gözüküyor. Bu.
Anime çizimlerine bak. Burada kafanın üstünü buradan baktın. Buradan baktın.
Evet.
Kafanın üstünü gördün. Burnu gördün. Çünkü artık yüzü, göğsü az gördün. Ayakların uçların üstlerini gördün. Omuzları gördün. Tepeden bakınca. Bakış açımıza göre başın hareketleri de değişkenlik gösterebiliyor.
Evet.
Profili de tarif et. Ne demekti? Profil.
Profil yandan gözüküyordu.
Yandan görünüm. Nedir zaten bizim öğrendiğimiz? Görüşünü geliştiriyoruz.
Evet.
İnsan anatomisine başladık. İnsan anatomisinde portre anatomisini bugün yüz önden görünümünü işledik. Sen silindir, çember onu tercih ettin. Kübük görünüm yerine.
Evet.
Tamam. Devam. Haftaya profil çizeceğiz. Arkadaşlarına başka söylemek istediğin, seni izleyen arkadaşlarına. Anneler bile izliyormuş seni.
Hocam.
Anlıyoruz diyorlar. Onun anlattığından anlıyoruz. Hep ne dikkat edeceğimiz neydi?
Hocam önceki konulardan da bir şey söylemek istiyorum.
Peki aklında kalanları anlat.
Ayak üçgendi.
Al önüne göster bana.
Hocam.
Ayak üçgen formda. Evet. Her şeyi
Evet. Bunu söylemeyi unuttum.
Evet.
Hocam bir de şimdi kask giydirmeye geldim.